Herkese merhaba. Tekrardan hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda otuz altıncı sezonun altıncı savaşını oynuyoruz. Rakibimiz H C K diye bir ittifak. H C Kingpin. Ee, geçen sezon Platin bire yerleşmişler. Şu anda da usta sırasındalar sanırsam. Nasıl bir ittifak ilk defa hiç görmedim. İlk defa savaşacağım bunlarla. Takımım Kozmik Alet Sürücü, Quake ve Nimrod olacak. Ee, Global Karo'dan Kozmik Alet Sürücü etkileniyor biliyorsunuz. Evet, şimdi başlayalım savaşa. Saldırı dövüş, yani saldırı taktiğimizi de belirledik. Şöyle sağdan gidelim. Yolum klasik benim. İlk rakibimiz Terrax. dokuz numaralı yol benim oluyor genelde biliyorsunuz. Evet, Kozmik Alet Sürücü kullanacağım. Karolarımız aynı. Global Karo'dan etkileniyor ve bir güç barıyla başlama basacağım. Çünkü canımı bayağı alacaktır bu Terrax. Hızlıca indirmem gerek. Başlayalım. altmış iki bin can da çok iyi ya. Hızlıca. Aa, çok almıyor canımı. Daha fazla alır sanıyordum ben. Evet, şöyle yapalım. İyi ya, çok almadı. Ben fazla alır sanıyordum. Ben abarttım herhalde. Çünkü üstüne yüzde dört yüz seksen saldırı veren hiddet alıyor ya. Ondan ee, fazla alacak sandım canımı. Bu kadar da acele etmeye gerek yoktu aslında. Bu Void değil. Bekleyebilirdim. yüzde iki yüzlüğü boşa kullandım gibi hissediyorum gerçekten şu anda. Ama onlardan var yani, hep buluyoruz. Nasıl? Şimdi örümcek domuza giriyoruz. Quake kullanacağım. Bakayım bu neymiş? Üstümüzdeki her zayıflatıcı yetenek isabetimizi düşürüyor falan filan. Bakayım güç odaklanması bir. Şimdi burada yaralanmama desteği lazım. Bir güç barıyla başlama işime yaramaz Quake kullanacağım için. Evet, yaralanmamaya çevirdim. Başlayalım Quake'le. Quake'i uzun süredir de oynamıyorum ha. Bayağı nooblaştım Quake'te son zamanlarda. Yine beceriyorum da. Böyle mesela yeni şampiyonlar geliyor ya oyuna. Onların vuruş rotasyonlarını falan, vuruş şekillerini ezberlemek lazım. Ee, ondan sonra iyicene alışırım tekrar. Mesela örümcek domuzu kaç kere Quake'ledim bilmiyorum ben. Belki hiç Quake'lemedim. Evet, baksanıza kombonun devamını bitiriyor bir anda. Yaralanmama desteği olduğu için rahat hissediyorum ama. Stres yok, bir şey yok, heyecan yok. Aslında Quake dövüşlerini sessiz, yani sesli yapmak lazım. Ben şimdi oyunun sesini duyamıyorum bir yandan dublaj yaptığım için. Kombosunu bitirmeden geriye çekilirse çok kötü yakalanırız. Onun için aslında siper yöntemini yapmak en iyisi.
Ama daha Quake'le işim var, ondan e, siper yöntemini yapmıyorum. Geçersiz savaşların birinde Quake'le kill vermiştim örümcek domuza. Onda ne yaralanmama desteği basmıştım, ne norm güçlendirme basmıştım. Hiçbir şey basmamıştım, ondan öyle olmuştu. Ve Quake'e alışkanlığımı kaybettiğim için tabii ki bayağıdır kullanmıyordum Quake çünkü. Tamamdır, hallettik. bir dakika otuz iki saniye. Zaman yiyor Quake ya. Ondan pek tercih edilmiyor artık. Evet. E, birinci, birinci kısmı bu kadar değil. E, şu kitiyi de ben alacağım ama daha oraya gidemiyorum. Birazdan giderim. Şimdi devam ediyoruz arkadaşlar. Uyuyakaldığım için kitiyi alamadım. Buradaki başkası almış. <laughs> Gruptan yazmışlar bana. Bir saat olmuş, görmemişim. Ondan kitiyi alamadım ben. Olsun. Bir, bir kere bir, bir kere daha az dövüş izlemiş oluruz. Bir dövüş daha az yani. Şimdi soldan devam ediyorum. O kitiyi ben alsam iyiydi ya. Güzel olurdu. Soldan devam edeceğim. Profesör X'e gireceğim. Evet, Nemrut kullanacağım ona. Kim ne vardı bunun karosunda? Geri çekildiğimiz zaman işte geri e, yenileme kazanıyor falan filan. Hadi başlayalım Nemrut'la. Ne fena vuruyor değil mi arkadaşlar ya? Çok iyi Nemrut ya. Çok seviyorum. Evet, rahat aldık Profesör X'i. Devam ediyoruz. Sauron'a da direkt Nemrut kullanacağım. Bunda karoları aynı, pek bir farklı bir şey yok. Devam edelim. P iki getirmeyeyim dedim. <laughs> Ne olur ne olmaz.
Hmm, üstümde az zırhlanma varmış. Çok vurmadı o yüzden. Evet, hallettik. Bu da rahat oldu. Nemrut Reis tamamdır. Onunla işimiz kalmadı. Devam ediyoruz. Sırada gümüş sörfçü var. Kozmik alet kullanacağım. Bakalım blok penetrasyonu falan filan. Zırhlanma açmasına izin vermezsek kolay bu dövüş. Atmasan L bir olmaz mıydı ya? Evet, aldık bunu da. Hızlıca bitti. Tamamdır. Ortaya da gidelim. İyice keşifleyelim haritayı. Burada bir mini boss dövüşüm olacak eğer <laughs> gene benden önce almazlarsa. Onu bekleyeceğim. Gitmiş Blade'e basmış. Son dövüş öncesi yeteneğini öyle yapmaması gerekiyordu. Yanılmış. Buna e, dövüş öncesi yeteneğini at- atacağını görmemiş. Böyle gireceğiz. Yapacak bir şey yok. Dövüş öncesi yeteneği olmadan almak zorundayız. Çatışmacı karısı var. Siper yapmayacağız o zaman. Hmm. Ya da e, daha farklı yapacağız. Yani böyle geç falan yapacağız. Burada yaralanmama desteği basmam lazım. L üç dolarsa o kadar e, hünerle bana tek atar. Başka çarem yok. Girelim bakalım. Allah, L bir yedik ya. Çok kötü oldu bu ya. Gitti şeyimiz. Evet, L üç yedik maalesef. Bakalım öldürecek mi bizi? Eh, iyi öldürmez.
Eyvah eyvah. Hı. Hünerlerini kapattım son dakika. Bakalım ölecek miyiz? Heh, ölmeyiz. Hünerlerini son dakika kapattığım için ağır saldırıya basarak ölmeyeceğiz. Oh be, tamamdır. Riskli bir dövüştü. Orada L bir yememiz bizi tehlikeye soktu ve hünerlerini son dakika kapatmamız bizi kurtardı. Evet, bir tek Wong kaldı. Onda da Quake kullanacağız. Hiç risk almayacağım, siper atacağım. Nasıl yani ya? Adam havaya vurdu, geriye çekilmedi. Ha, şeyi de fullememiş. Çevikliği rahatız o zaman. Aman be. Biraz ittirelim de. Abi. Şaka gibi ya. Eyvah eyvah. yüzde on üç canım kaldı. Normalde alacağız. Başka çare yok. Allah'ım niye geri çekilmiyor ya? Dur. Duvarda kalmayalım. Ya atsana L birine. Ha? İtelim. Hı. Hayda.
İlk ölümüm geldi. Ha, anlamadım niye öyle oldu orada. Telefon ısındığı için algılamadı büyük ihtimalle arkadaşlar. Çünkü L ikiden kaçmadı resmen. Resmen L ikiden kaçmadı. Yedim L ikiyi ve dövüşe de yani e, havaya vurarak başlıyor adam, değemiyor bize. Nasıl bir şey bu ya? Cidden Wong'da bir gariplik var. Ay, telefonun ısınmasını yaktığına inanamıyorum bana yani ya. Hemen ısınmış. İki dakikada telefon ısınmış ya. Ay gene aynısı oldu ya. Neyse hallettik. Bir daha ölsek sıkıntıydı buna. Evet, benim dövüşlerim bu kadar. Bakalım savaşı kazanacak mıyız? Şöyle bir inceleyelim dövüşün başını arkadaşlar. Gördüğünüz gibi birbirimize koşuyoruz. Sonra Wong havaya bir saldırı yapıyor. Gördüğünüz gibi. Bakın eli içime giriyor. Görüyor musunuz? Şöyle durdurayım hatta videoyu. Eli içimde ve Quake kaçmıyor burada. Görüyorsunuz. Bu hero yani zaten yeni çıktı. Ee, çok olmadı çıkalı. Ee, böyle ilk vuruşu havaya saldıklarında Quake'in geriye çekilmediğini hiç görmemiştim daha önce. Ee, belki e, bazılarına olmuştur. Ben hiç ilk defa böyle bir şeyle karşılaşıyorum. Burada yani yaralanmama desteğimi yiyor. Ondan sonra üç kere vurarak bana gördüğünüz gibi. Gitti yaralanmama desteği. Orada beni koruyabilirdi L ikiden. Ağır saldırısını yükle, yükledikten sonra güç kazandığını tamamen unuttuğum için e, özel saldırı ikisi de oluyor. Ondan sonra özel saldırı ikisinin telefon aşırı ısındığı için geriye çekilme komutunu geç algıladığı için onu yiyorum. Onda yapacak bir şey yok. O tamamen telefon, telefon sıkıntısı. Ama hadi ona bir bahane söylemeyeyim. Bu yaralanmama desteği e, gitmeseydi orada L ikinin üç vuruşundan korunacaktım. Ve daha ve canım yüzde on sekizin altına inmeyecekti. Ondan sonra daha sakin daha sakin olurdum büyük ihtimalle. Nasıl anladım çünkü nasıl olduğunu. E, ve indirirdim Wong'u yani. Bunu da yani C C P server'ına attım. Böyle olmaması gerekiyordu diye yazdılar falan. Yine bir kurban, yine kurban olduk yani buna arkadaşlar. Böyle bir durumda.
Görüyorsunuz. Havaya vuruyor. Hem de eli içimize giriyor yani. Bildiğiniz içimize giriyor eli. Evet, yorum yok.
Evet arkadaşlar, savaşın sonunu hiç beklemek istemedim sinirim bozulduğu için. Resmen zor dövüşü yaptık, kolay dövüşü yapamadık. Yani yapacak bir şey yok, daha fazla yorum yapmıyorum. Şöyle skora gelelim. Yani savaş nasılsa galibiyetle sonuçlanacak. Sonunu o yüzden beklemek istemedim. Bir tek benim knockout'um var. Ee, başka da kimse ölmez büyük ihtimalle. Savunmaları çok zor gelmedi çünkü bana. Ee, yine de çok güzel bir şekilde devam ediyoruz sezonda. Bu e, kilime kimse laf etmedi. Yani zaten ilk sahneyi gördünüz. Wong boşluğa vuruyor falan. Herkes şaşkına döndü zaten onda. Ya kimisi normal diyor ama e, bana çok normal gelmedi. Belki normaldir. Emin değilim. E, sonra telefon ısınmasından nasıl L ikiyi kafama yedim ama arkadaşlar, nasıl suratıma yedim. <laughs> Onda yani telefonu bir çaktım yatağa bir tane. Senin gibi pilim ben böyle <laughs> diye yani bayağı bir öfke krizi geçirdim. Ama sıkıntı yok. Nasılsa galibiyetle sonuçlanıyor savaş. Ee, onun dışında sezonu kilsiz bitiremiyoruz artık. Ki yani, yani sezonu kilsiz bitirmek marifet değil artık. Sonuçta yani istediğim ittifaktayım. Daha e, gideceğim başka bir ittifak yok. Yani buranın yukarısını görmüyorum. Bu ittifaktan yukarısı. Belki T C N ama T C N'yi hiç sevmiyorum. Ee, onun dışında her şey yolunda. Savaş çok iyi gidiyor sezonla birlikte. Evet, bu videomun sonuna geldik. Sorunuz varsa bekliyorum. Bu arada yani epey savaştım ha bu ittifak savaşında. Kitty'yi de ben alsam sekiz dövüş olacaktı galiba. Şu anda sallamasyon rakam söyledim bu arada. Belki daha az dövüş yapmışımdır. Ama yedi diye tahmin ediyorum. Evet, bir sonraki videomda görüşmek üzere.